Selamun aleyküm hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben otobüs oyunu oynamıştım, bu simülatör. Şimdi ben oyunu sildim, sıkıldım. Yeni oyun yükleyeceğiz. O da Car Parking. Çıktı. Car Parking Ultimate yükle, tamam. Öbür oynadığım oyunda bu simülatör Ultimate'ydi. Ve şimdi Car Parking yüklüyoruz. Yüklenince size geleyim. Arkadaşlar çok pardon, ben bu oyunu yüklemeyeceğim. Ben buradan çok güzel oyun yükleyeceğim. Ben buradan 2021 bu oyunu yükleyeceğim. Çünkü niye gezinirken çok güzel olduğunu gördüm. Oyun böyle yükleyelim. Eğer olursa tır oyunlarından yükleriz. Otobüs oyununda size bu oyunu göstermiştim. Parmak izim gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Bu oyunu yüklemiştim. Yani yüklemiştim demiştim. Tır simülatör ve silmiştim. Şimdi yüklediğim oyunu yüklüyorum. Bu yüklensin. Biliyorum. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Siyah görüyorsanız bu siyah ekran açılıyor. Evet, açıldı. Türkçe. Oynayalım. Kargo Simülatör 2021. 2021'de çıkmış. Şirketinin ismi belirleyin. Diğer oyuncular size bu isimle ile görecektir. Ahmet. Çünkü ismim Ahmet. Evet. Şirketin ismi. Kayseri nerede? Ben Kayseri'de yaşıyorum. Kayseri. Evet. Bak Kayseri'den ben Yozgat'a gideceğim. Evet. Buradan buraya gideceğim. Tamam, işim bitti. Karakterim kızmış, hemen erkek yapalım. Evet. Bu ne? Ha, ben Türk iş. Alfabeye göre mi ya?
Hı, Togo mu? Evet. Türkiye. Türkiye. Ha, Türkiye. Türkiye. Evet. Ayarlar. Sesler. Evet. Direksiyon. Evet. Vites auto. Ve vitesi değiştir. Hı. Vites manuel. Trafik orta değil. Trafik yoğun. Yoğun. Gece gündüz açık. Kapalı, açık. Hava şartları kapalı. Grafik kalitesi düşük değil. Normal. Yüksek. Yüksek. Ne? Obje yoğunluğu. Düşük, orta. Normal. Minimum. O zaman normal. Bu ne? Radar açık. Retarder. Tamam. İşimiz bitti. Oyuna başlayalım. Video çekimimiz orada. Koş koş koş. Koş koş yavrum, koş koş. Efendim. Tamam. Evet, şu anda cam örtüyorum arkadaşlar. Hava durumu işte anne. Açmayı unuttuk. Diyoruz. Tamam. Arkadaşlar ben şimdi bir yere gideceğim. Hemen bir saniye. Burada dursun, hemen devam. Bak, misafirliğe geldik arkadaşlar. Nereden gidiyoruz? Konum neresi? Oradan gideceğiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Nerede oturalım Ahmet amca?
Hayırlı bayramlar. Siz burada oturun, ben orada otururum.
Yo, beraber oturalım.
Yok, sağ olun.
Vallahi sana kahve yaptım.
Yok, sağ olun.
Kayseri'ye gireceğiz.
Kahve içersen.
Neler yapmış?
Sağa dön.
Sıcak sıcak. Bir de ben yaptım hafif. Gel.
Arkadaşlar
Gel Latife teyze, sen al, ben getiririm tabağı. Sen gel.
Ay kurban olurum.
Sen nereye oturuyorsan otur gel. Sehpayı önüne al.
Şöyle oturalım, şöyle oturalım.
Oh çiçekler gene boycu boycu bir kere maşallah.
Arkadaşlar şu anda misafir yanımda, yani misafirliğe geldik, sahibi
Süleydi bir yandan.
Şöyle oturalım.
yanımda.
Ahmet, hoş geldin abla.
Hoş buldum.
Ay canım benim, yüzünü benim. Söyle, nezaket. Gel sakız al buradan.
Aa, yok. Gerek yok.
Çiğnemen mi sakız?
Çiğnerim de yok ya. Daha yeni çiğnemiştim.
Tamam, biraz sonra alırsın.
Güzel misafirlerimiz.
Sen de alsaydın nezaket.
Ben yeni geldik. Sabahtan beri bir de başındayım bunun. Ben hani bugün evdeyiz, bayram yok ya, gelen olmaz zannettim. Sütüm varmış. Baktım ziyan olacak. Bir dedim şöyle poğaça hamuru yapayım dedim. Zeynep'e de gönderirim diye.
Eline maşallah.
O da kısmetlisi geldiler, taze taze yediler.
Eline sağlık.
Siz ne yaptınız? Kim geldi, kim gitti?
Vallahi maşallah dedim Erkan amca, ne kadar sevenimiz varmış dedim.
Ya maşallah.
Telefon durmadı. Maşallah gelin, akrabalar, şeyden komşular.
Ya Bağdan. Maşallah maşallah.
Maşallah böyle hiç nefes alamam. Hem temizlik yapıyor hem onları ağırlıyor.
Hey, kurban olurum.
Ama bayağı yoruldum biraz.
Yoruldun ya. Seninki ne yapmış?
Şey, uçuk.
Yaram oldu. Ay.
Şey yoruldum, üzüldüm ama uçuk.
Canım benim ya.
Neyse Allah'ın birine şükür.
Büyük çok şükür. Çok iyi gördüm, çok iyi.
Elimiz yani elimizi evimize geldi ya.
Çok şükür, elhamdülillah.
İşimizi eksik etmesin.
Amin, amin Latife teyze.
Anne.
İyisin.
Hamdolsun iyiyiz.
Gözün aydın. Zeynep geldi.
Zeynep geldi.
Zeynep ne yapıyor?
O da arkadaşı geldi.
Ha.
Hem arkadaşım, benim arkadaşımın kızı. Hem demiş Nezaket teyzenin bayramını kutlayayım demiş. Baktım şeyler, ben de temizlik yapacağım. Gidiyorsanız gidin, işim var benim dedim. Ben burada otururum demiştim diye yalan ağzım oraya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Küçük yapıyorum.
Öyle olunca hadi gidelim o zaman dediler.
Misafirler yanımda.
Ya gelişler
Onlar
Kusura bakmayın.
geçsinler.
geçsinler, aynen öyle.
Tabii tabii.
Onlar dışarı çıkınca süpürdüm, bir sildim ortalığı.
Ses geliyorsa. Ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Sonra karnım geldi işte. Geri yeğeni aradı bayram deyin ki yenge ne yapıyorsunuz? Toplanalım da dedim. Hep beraber Ahsen'e gidelim dedim. Her sene dedim ya senin annenle ya bende dedim olur.
Hı.
Bu sene de değişiklik olsun bir de orada toplanalım dedim, biliyor musun? Geri büyük görümcemin oğlan burada. Anne beraber vakit geçirelim.
Hı.
Durmayalım demiş. İyi o zaman gelmeyin ben. Siz ne yaparsanız yapın dedim. Yenge sana gelebiliriz dedi. Gelirlerse telefon açarlar zaten.
Evet.
Dün abim yeğenim geldi İstanbul'dan, evlenen yeğenim.
Ha, iyi gelsinler.
Damat falan vardı.
İyi.
Ben de yalnız olunca hep beraber pikniğe gittik Ali Dağı'na.
Ha, iyi, ne güzel olmuş.
Piknik yaptık. Kuzenlerim var, onlar da geldiler. Gençler hep toplandık.
Ne güzel.
Hadi dedim bize gidelim. Tatlı yaptım dedim, size bir kahve yapayım. Hep bize geldik dün Cümbür Cemaat.
Ha, iyi ya, ne güzel.
Gittiklerinde 10.30-11'di.
Akşam maşallah bayağı oturmuşlar.
Evet, bayağı oturduk yani. Eğlenceli geçti.
Maşallah maşallah. Allah hep iyilikle gidersin nezaket.
Amin. Amin Latife teyze.
Sen işte güler yüzlü, misafirperversin. Herkes ne güzel ama ne güzel nezaket.
İnşallah. İnşallah Latife teyze. Bundan sonra herkese şey yapana yapacağım.
Doğru.
Yapmayana yapmayacağım.
<laughs> Doğru.
Hiç. Bitti yani hepsi.
Evet.
Geçen Serap abla aramış. Yani açarken bile sitemleri bitmiyor öyle. Sesin soluğun çıkmıyor da kendini iyice çektin de aramazsak aramıyorsun da çağırdığınızda gelmedin mi dedim.
Konuşamıyorsam kusura bakmayın.
Hiç.
2 gün önce de aşağıda kakara kekere sesleri geliyor. 3 güne bir.
Bizim şu aşağıda mı?
Yok yok, benim altımda.
Ha.
2-3 güne de bir öyleler. Çağırdığınızda işte çağırıyoruz da sen hep işin var diyorsun da hiç hatırlamıyorum ne zaman çağırdılarsa. Bir de kendini böyle üste çağırıyorlar.
Ben var ya böyle kahirleni hiç sevmem. Hiç de kahirlenmem.
Baktım laf anlamıyor. Laf anlamıyor. Şey dedim.
Evet ya.
Abla sen büyüksün ya dedim. Arayacağım tabii ki falan dedim. Artık ona çevirdim. Ne yapayım? Bayramı duymuş da Ahmet'ten.
Hmm.
Merakından aramış. Bayram abi nereye gitti? Hani nerede?
Bir acayipler teyze.
Bir gariplermiş.
Çokmuş.
Çok üzüldüm.
<laughs>
Bir gariplermiş. Sonradan öğrendim.
Aslında öbürleri de hoppa zıpla da Serap Hanım şöyle oturaklı akıllı olması lazım değil mi? Yaşını almış başını. 50'sinden geçkin değil mi?
En çok 50. 50. Beni en çok şaşkınlığa uğratıyor zaten.
He, değil mi? Hadi öbürleri neyse cahil.
Arkadaşlar ben bu oyunu siliyorum.
Daha hoppa zıpla şeyleri daha karakterleri.
Yeni oyunla karşılaşırız.
En çok ona şaşırdım zaten. Ben de vardı teyze.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Sabah sarsılıyor, üzüldüm.
Bu kadardı.
Hakikaten üzüldüm.
Bay bay.
Boğazıma indi diyorum ya üzüntüden. Ama şimdi diyorum ki onu da yaşamam gerekiyormuş.
Bu oyunu da sileceğim. Görüşürüz. Bay bay.
İnşallah bir.
Buz gibiyim ya.